Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Hadi neyse halimiz o çıksın falımız. Hemen bakıyoruz. Bak fincanımızın daha açmadan dışında. Fincanım da çatlak çatlak olmuş. Hemen daha açmadan dışında. Burada diyor ki burada çok uzun bir şey var. Dikkat edersen kibrit çöpü gibi. Hani uzun çöpü seç, kısa çöpü seç gibi. Burada dizlerinin üstüne çökmüş birisi var. Sanki bu çöpün karşısında böyle şey yapıyor. Dilek mi diliyor, dua mı ediyor? Bunu böyle şey gibi düşün. Hani bu yandığı zaman bu dileğe duası kabul olacak gibi görünüyor. O oturmuş dua eden kişinin hemen böyle alttaki balığı gördün mü? Bir minik bir balina gibi. Bu bir kısmet için dua ediyor. Yani bunun beklediği bir şey var demek ki. Sanki bana bir bayan gibi geldi, uzun saçları var. Beklediği bir şey var. O beklediği şey para, iş, kısmet, onun gelmesi için dua ediyor ve o duası kabul olacak. Bak. <clears throat> Dilek tuttunsa fincan tutmuş. Evet, şimdi burada görüyorsun göz var, bir şeylere yüreğini kabartmışsın. Gerçekten yüreğin fena halde kabarmış gibi görünüyor. Burada diyor ki kafanın içinde bazı konularla ilgili soru işaretleri var. Soru işaretini gördün. Bazı konularla ilgili soru işaretlerim var. Bu soru işaretleri hani böyle bak bu aralar kendini biraz böyle şey gibi hissediyor olabilirsin. Çok fazla yorulmuş. Evet, çok fazla yorulmuş. Yani böyle bir türlü içinden çıkamadığın, bir türlü halledemediğin meseleler var. Bunları çözmek, çözümlemek istiyorsun ama bir taraftan da sürekli başkaları geliyor arkasından gibi görünüyor. Şimdi ne dedik? Yanlışlıkla videoyu evet kapattım. Elim ayağım durmadı gene. Böyle yanlışlıkla dokundum. Birleştireceğim o yüzden bunları. Şimdi biz ne dedik burada? Hemen bir baştan şöyle bir alalım. Evet, yüreğin bir şeylere kabarmış dedik. Bir şeylere sıkıntı yapmışsın. Yani burada diyor ki yüreğinde bir sıkıntı var. Kederli olduğun bir halin var. Halletmen gereken bazı ağır sorumlulukların var gibi görünüyor diyor. Çünkü gerçekten çok yoğun ve çok sıkıntılı çıkmış. Şimdi burada diyor ki hani böyle çok sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun ama bir türlü bu zamanların içerisinden çıkamıyorsun. Çünkü tam olarak çözüme bir şeyleri kavuşturamamışsın diyor. Ha, ferahlama yolların evet açılmaya başlayacak ama çok ince. Yani çok ince ince yollar açılıyor önünde. Yani eğer bu doğru yolları bulursan evet çözülmeye gidecek olayların ama biraz daha var gibi görünüyor. Bir kere kafanda çok fazla soru işaretleri var. Yani <clears throat> bazı gelişmeler olacak. Evet, dileklerim var, dualarım var. Yakın zamanda bunlar gerçekleşecek. Yani böyle dikkat edersen hep böyle dallanmış, budaklanmış şekiller var. Bak hep dallanmış, budaklanmış. Yani burada diyor ki Çeşitli olay, yani yaşadığın bir takım olaylar böyle etrafında dallanmış, budaklanmış, birbirine bağlanmış, birbirine geçmiş birçok konuda hareketlilik var gibi görünüyor. Yani bir sorun büyümüş, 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 oradan, oradan, oradan her yerden dallanmış, budaklanmış gibi görünüyor. Yani burada karmaşık durumlar içerisinden geçiyorsun gibi görünüyor. Şimdi bir taraftan ağaç dallarına benzediğine göre bunlar ailevi konularda olabilir. Hani ağaç neydi? Ağaç köklerimiz, aile bağlarımız. Şimdi burada ailevi konular, işte ne bileyim köklü bağlar, işte ne bileyim böyle uzun vadeli, mutlu, huzurlu bir yaşam arayışı içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Yani kalabalık bir aile olabilirsin diyor ki, çünkü çok fazla dal budak olduğuna göre kalabalık bir aile anlamına da geliyor olabilir. Şimdi burada bize diyor ki evet, bazı yollar var diyor. Bazı yollara gideceksin. Yani böyle bu yollar şöyle de olabilir. Yeni başlangıçlar yapacaksın. Yeni başlangıçlar için harekete geçeceksin. Ya da gerçekten bir seyahate gideceksin. Yani hayatında atacağın önemli bir adım var. Bu adım diyor ki biraz zor. Evet, biraz çaba gerektiriyor. Ama bak biraz çaba gerektirecek, biraz zor ama sonucu güzel diyor. Evet, ama sonuç güzel yani. Burada baksana, senin hanenin içerisinde <coughs> bir tane kendini şöyle bak, dikkat et. Bir tane kendini çok fazla gösteren bir kadın var. Bir tane kendini az böyle kenardan sinsice gösteren var. Bunlar böyle şimdi bak, genellikle şunun için söylüyorum. Şimdi beyefendiler bana kızabilirler. Ama genelde şimdi biz bir kadının ailesi o yuvayı yıkmaya çalışmaz. Daha yapıcı olur. Yani çünkü kim ister ki kızının huzuru bozulsun, kızı kocasından boşansın, çoluğu çocuğu ortada kalsın. Ama şimdi erkek aileleri ne yapıyorlar? Şimdi dikkat edin, erkek annesi o zamana kadar işte oğluna evlen, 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 evlen diye baskı yapıyor. Oğlu evlendikten sonra da bakıyor ki ha, gelin benim lafıma sözüme gitmiyor. Çünkü o istiyor ki, o kayınvalide istiyor ki oğluma hizmetçi olsun. Oğlumun evinin işini gücünü yapsın ama bana da itaat etsin. Ha bakıyor ki gelin ona itaatkar değil. Gelin onun istediği gibi değil. Bu sefer o yuvayı bozmaya çalışıyor. Çok üzgünüm ama gerçek bu yani. Siz de bana kızmayın. Gerçek bu. Burada bir atın sırtına binmişsin. Elinde bir kadeh var. Yukarı kadar kaldırmışsın. Atın böyle yelelerinden tutmuşsun. Demek ki bir konuda muradına ereceksin. Atın ayaklarının altında kocaman, bak şöyle çizerek göstereyim sana, sen de gör. Boynunu yukarı doğru kaldırmış bak. Görüyor musun? Boynunu yukarı doğru kaldırmış bir deve kuşu. Bak bu senin atın, bak atının ayaklarına falan bak. Bu sensin, elindeki kadehin. Yalnız burada bir yüz var. Beyaz. Bu yani bugüne kadar böyle Bu sen olabilirsin. Yo, bu sen değilsin, pardon. Çünkü o yüzün altında iyi, masum görünüşlü yüzün altında böyle şey vardır ya, hani böyle palyaço, böyle ta kulaklarına kadar gülen ağzı vardır. İşte öyle bir yüz var. Ya senin de etrafında hep mi sinsiler var arkadaşım ya? Vallahi. Gönder şunları hayatından, boş ver ya. Herkesin hayatı ne kadar değerliyse seninki onlardan daha da değerli, unutma. Evet. Ne ya, bunlarla ömür mü geçer? Aa, bunlarla ömür geçmez kız var ya. <laughs> Herkesi gönder hayatından. Çok güzel. Doldur evine kediyi köpeği. <laughs> Ay vallahi bir tane kedi al, kimse gelmiyor evine. Çok güzel bir şey. Evet bak, önünde aydınlık kapılar açılıyor. Evet, çok güzel kapılar açılacak önünde. Bir eline bir tane tüye bakıyorsun, bir elinde bir kuş var. Yani bir haber bekliyorsun, olumlu bir haber, İnşallah olumlu gelecek. O kadar çok böyle <laughs> harfler, rakamlar falan çıkmış ki hangi birini okuyayım. Üzerinde gözler var, dikkat et. Ya açılacak olan aydınlık kapılar var. Hep birileriyle böyle ikili ikili görüşmelerim var. Mesela bak şurada 3 kişi yola gidiyorsunuz. Üçünüz de böyle deniz kızı gibi kuyruklarınız var. Evet, deniz kızı gibi kuyruklarınız var. Şimdi burada diyor ki para konularıyla ilgili ufak ama sevindirici haberler gelmeye başlıyor. Yani kısa sürede eline geçecek olan bir miktar para var. Hani beklendik ya da beklenmedik bir para olabilir bu. Ufak tefek kazançlar var. Evet, yüreğindeki ağırlığın farkındasın. Ancak bu durumdan kurtulmak için aktif bir çaba çok da göstermiyorsun ya. Evet, hayatında yeni kapılar açılacak. Yani ne bileyim, burada ilerlemeler olacak ama sen biraz daha böyle aktif olarak harekete geçmen gerekiyor gibi görünüyor. Evet, kahven inanılmaz derecede yoğun bak. Fincanımız inanılmaz derecede yoğun, sen de görüyorsun. Ama diyor ki evet yoğunluk var ama yeni fırsatlar da olmaya başlar. Yani yeni fırsatlar da geçecek. Yeni fırsatlarla da karşılaşacaksın. Ve diyor ki hayatında yepyeni kapılar açılacak diyor. Evet, hayatına yeni bir hareketlilik geliyor. Yani sorunlarını, sıkıntılarını yavaş yavaş çözmeye başlayacaksın. Ama çok dallanmış, budaklanmış. Yani böyle belki de senin sorunların herkes biliyor da olabilir. Eşinle problemler yaşıyorsan falan gibi mesela. Ya da belki de iş konularıyla ilgili sorunlarım var. Şimdi burada diyor ki evet, sıkıntılarını, sorunlarını yavaş yavaş çözmeye odaklan. Hayatında yeni bir yola girmeye başlayacaksın. Bir değişim dönüşüm sürecine giriyorsun. Hazırlan. Tamam mı? Hazırlan. Evet. Unutma ki Şöyle bir şey soracağım sana. Şimdi tabii ki bir fincana göre hayatımızı yönlendirip şekillendirmeyeceğiz, değil mi? Hayatımızı kendimiz yazacağız. Ama burada da bazı uyarılarımız olur. Günlük yaşadığımız şeylerle ilgili belki de duymamız gereken bir şeyler vardır. Belki de biz bunu bu şekilde duyuyoruzdur. Hani her zaman ne diyorum size? Küçücük bir kıvılcım bizim uyanış yaşamamız için, yani uyanış her yerde. Ama belki de onu küçücük bir kıvılcım onu yaşamamıza sebep olacaktır. Belki de o kıvılcım da buradadır. Eleştirenlere gelsin. Kapılar açılıyor. Evet, çok kapılar. Yalnız çok maskelenmiş yüzler var ya. Gördün değil mi bak. Görüyor musun? Bak hani böyle yüzün sadece göz tarafına ve buruna takılan maske var ya, bak öyle maske. Sinsi yılanlarına bakar mısın? Her yer yılan, çıyan, böcek, bunlardan arın. Çok fazla kafa karışıklıklarım var. Çok insan kalabalıkları var. İnanılmaz insan kalabalıkları var. Yollarım var. Önünde yollar açılıyor. Rüyalarına bak, çok odaklan bu ara. Şöyle şuradasın. Kalbinin iki tarafında iki mesele var. İki konuyla ilgili. İki tane yaram var. Bu yaralar inşallah çözümler bulursun bu yaralarınla ilgili. Ay burası çok sıkıcı oldu. Hadi şunu dökelim. Bu süzene kadar bir su içeyim. Bak. <clears throat> Bak Batuş'u göstereyim sana. Batuş gelmiş. <laughs> Batuş. Batuş. Oğluşum. Batuş da koca kafalı. <laughs> Bak bakalım, bak şimdi. Hemen şurada iki tane kadın görüyor musun? Bak birbirlerinin ellerini bile tutmuşlar. Bak gizli gizli konuşuyorlar, tamam mı? Bunların ikisinin arasında bir bebek oluşuyor. Demek ki bunlar bir oluşumla alakalı. Yani birileriyle ilgili gizli gizli dedikodu yapıyorlar. Bak burada ya bunlar var ya, birilerini görmüşler, onun dedikodusunu yapıyorlar. Bak dedikodular buralarda. Yani bir dedikodular duyacaksın. Bak görüyor musun? Burada öpüşen iki kişi var. Onlarla ilgili dedikodular duyacaksın. Neyse artık bilmiyorum. Ve bu sen de buradasın. Sen de bunu duyacaksın. Hemen kafanda canlanıyor, tamam mı? Bu yani beklenmedik bir şey. Hiç umulmadık. Beklenmedik biriyle biri, tamam mı? Yani bunlardan da hiç böyle bir şey ummazmışsınız. Her neyse bunlar. <clears throat> İki kişi böyle öpüşürlerken görmüşler bunların. Ha, bu ikisi el ele tutuşmuşlar, dedikodu yapıyorlar. Bunlar dedikodunun kraliçeleri. Burada başlamışlar bu dedikoduları yaymaya. Burada bir tane adam var. Bak sivri burunlu, ağzında sigarası var. Görüyor musun? Bak iri yapılı bir erkek böyle sinirli bir şekilde şöyle haneye doğru geliyor. Sanki bu olayı sen bu erkekten duyacaksın. Ha bu senin eşin falan da olabilir. Bak ağzında yani Bilmiyorum söylemek yasak mı ama ağzında da sigarası var. Evet, bebekler var, haberler var. Bir sürü haberler geliyor. O kadar çok haberler geliyor ki duyduğun haberlere çok şaşıracaksın. Yani ha diyeceksin ki Allah Allah bu nasıl şey ya böyle, biz ne yaşıyoruz ya böyle falan diyeceksin. Yani inanılmaz şaşırtıcı haberler. Kalabalıklar var. Çok fazla kalabalık ortamlarda olacaksın. Çok fazla kalabalıklara gireceksin. Dizlerinin üstüne çökmüş birisi var. Sanki böyle burada duygusal bir sahne yaşanıyor gibi bir şeye üzülmüş. Sanki böyle ağlıyor gibi. Ama dikkat edersen bak, eli kolu arkada bağlayan bir konudan dolayı eli kolu bağlı kalmış. Ama o her neyse bunu çok üzüyor ve ağlıyor gibi görünüyor. Bak burada bir deve var. Evet, deve yüküyle bir kısmet var. Hatta o deve hanenin içerisine girmiş. Yani bir tek kalkması kalmış. Tamam, o kalktığı anda kısmet sana gelecek. <clears throat> Önünde kapılar ve yollar açılıyor. Evet, çok aydınlık, temiz, güzel kapılar ve yollar açılacak önünde. Hadi bir de kart çekelim. <clears throat> Evet, eski konular tekrar açılacak herhalde. Ama diyor ki hızlı bir şekilde de değişiklikler olacak burada diyor. İlişkilerinde, ortaklıklarında yavaş yavaş dengeye geliyorsun. Sorunlar varsa çözülecek demek ki. Evet, destekler ve yardımlar göreceksin. Sadece planlı ol diyor. Çünkü özgürleşmeye doğru gidiyorsun diyor. Sosyal çevrende bazı insanlarla ilgili kararsızlıkların var. Bir yenilenme dönemine giriyorsun ama burada iletişimine dikkat et. Yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın. Hayatında bir farklılık, yani artık hayatında farklı bir şeyler olsun istiyorsun. Mesela şüphelendiğin insanlar var ve artık onlarla görüşmek istemiyorsun belki de. Diyor ki burada çok fazla şanslı olacaksın diyor ama riskli kararlar almaktan kaçın. Çok fazla duygusalsın. Bunu da geride bırak, bu kadar duygusallığı da. Yeni başlangıçlar yapacaksın ve artık hayallerinin peşinden gitmeye, yani tutkularının peşinden gitmek isteyeceksin. Kendini güvende hisset. <clears throat> İş, para, kariyer konularıyla ilgili. Evet, iş, para, kariyer konularıyla ilgili. Hem bir büyüme dönemine giriyorsun hem de çok fazla güçleneceksin diyor. Evet, hem güçlendiğin hem büyüdüğün zamanların içerisindesin. Birkaç tane de bundan çekelim. Bak, etrafında maskelenmiş, yani maskelenmiş yüzler, gerçekten yüzüne gülüp arkandan konuşan insanlar var. Bunlara dikkat et. Bunlardan bizde de vardı. Biz onları <laughs> gönderdik, kurtulduk. Şimdi burada diyor ki bencil tutumlar sergileyen, böyle kin, nefret duyan insanlar var. Düşmanlık edenler var. Onlara dikkat et. İşte düşmanları gönderemiyoruz maalesef. Çünkü onlar biliyorsun. Geçmişten getirdiklerim var ama diyor ki yani böyle ne bileyim böyle atalarından bile getirdiklerin oluyor ya, ataların yüklerini de taşıyoruz biz maalesef.
Evet, burada diyor ki iç sesine güven, kalbinde yüreğinde sakladığın şeyler, yani ne bileyim böyle senin hayatında iz bırakan uzun süreli olaylar, durumlar olabilir diyor. Bunları geride bırakmaya çalış diyor. Evet, böyle kurnaz, ikiyüzlü, arkadan iş çeviren insanlar var. Dikkat et. Gerçek dostlarına odaklan. Ve diyor ki hayatına bolluk, bereket gelecek. Bolluğu, bereketi de hayatına çektiğin güzel bir döneminde içerisine girmişsin. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarına mama su vermeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.